davanji jisedi de nokta zede bu ligori tahmin am berf ve hatta seri hafte ji devam ki Kodiyen ve sahit amber faliser ve sahitin çok haklı kesin ve sahitin nav suardı bence keten re İstanbul Erojası Rusya devam kir ber kuni ve şevdest pekir hatta serisi bedevam kir lehinde veren ve sahit riyan teman ev kesme meni mezin vedeke berf parati vedeke hindikat inşallah ira provere berfame de madeni aroni bu haddidin çıqas berf bariyaye İstanbul'da mava vuru bol varana akhir esmer vuru toni varı kişte Arnavut köya yüksek yere bol varı her dua ile İstanbul ile havayı uha kuyadı giri. Jiber de bunda riyanda zede trafik çeyne bu. Lehen seferin balafru kestiyan hatim betagirin Tengava İstanbul'a ci cunuhatna kestiyan re demek hat girttin. Vali İstanbul'dabud gülgüt daviye haftevi lenavendin hünerozanisti Korsengahan dünüp Ştefaniye Azmunen Korsen aşo kariu perverde Korsin hinde kari entaybet perverde ne girin. Leberfci go bendapan perbaş bu Reşia bendavancı sadide behnok bistü sezede bu qahşcı sadide haftbe behnok 05can. Lukuri tahmin alınsın bollu, bir fırtına serisi hatta anıda ki, şu haberlerin apşti, yaşayan medeniyetlerin geri bu naz zede bu, Barina.